Hanımlar beyler, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Sizlerle arkadaşlar edebiyat soru tahminlerinin 4. bölümüyle sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Bugün yazardan ziyade bir akım tahmin edeceğiz arkadaşlar. Bu da edebiyattaki arkadaşlar 2023 edebiyattaki AYT edebiyat 24. soru olarak arkadaşlar karşımıza çıkmasını beklediğim soru. Realizm akımının bu sene cevap olarak tercih edilmesini bekliyorum. Niye diye sorarsanız arkadaşlar oturmadım, üşenmedim, tek tek baktım. Arkadaşlar bu akımlarda önemli akımlar hangileri? Tabi biliyoruz. Klasizm, romantizm, realizm, sembolizm. En çok bunlar soruluyor değil mi? Arkadaşlar ösym neleri sormuş diye baktığımda arkadaşlar son işte kaç 7-8 sene burada. Ben geçen sene de aslında realizmin gelmesini bekliyordum arkadaşlar. Çünkü baktınız bak realizm, sembolizm bak burada sormuştan bak yok. Tekrar yok bak arkadaşlar. Naturalizm çok önemli gene. Naturalizmi de unuttuk. Bak tekrar son klasizm, romantik. Ya tek tek hepsini sormaya çalışıyor aslında ösym burada bize arkadaşlar AYT'de. O yüzden ben realizmin çok uzun 2016'dan beri gelmemiş arkadaşlar cevap olarak. O yüzden artık bu sene sorulacağını düşünüyorum. Arka arkaya bu kadar sene gelmediği için. Şimdi yapalım. Bu sefer farklı bir teknik deniyorum arkadaşlar soru tahminlerine. Boşluk bırakıyorum. Birlikte yapacağız bunları sizlerle. Siz kendiniz de kafadan doldurabilirsiniz. Ben de söyleyeceğim zaten. Böyle daha iyiyse lütfen yorumlarda belirtin bunu. Biz de arkadaşlar buna göre sonraki soru tahminlerini yapalım. Şimdi baktığımızda realizm ne anlatır arkadaşlar? Bu bir edebiyat akımıdır. Sanat sanat içindir der arkadaşlar realizm. 19. yüzyılda neye tepki olarak doğmuştur arkadaşlar realizm? Realizm nedir? Gerçekçiliktir değil mi? Gerçekçiliktir. O zaman neye karşı doğmuş olabilir arkadaşlar? Tabii ki de romantizme karşılık olarak, romantizme tepki olarak doğmuştur arkadaşlar. Şöyle yazalım. Romantizme tepki olarak doğmuştur. Çünkü romantizm ne ya? Romantikler abi ya, anladınız mı? Realizmde daha gerçekçi. Vur baba söyle direkt diyor, tamam mı? Flaubert'in hangi eseriyle bu arkadaşlar netlik kazanmıştır realizm? Madame Bovary ile netlik kazanmıştır. Burada mesela şeyi de soruyorsunuz bana. Ya Oğuz bu akımların temsilcilerini bilmek zorunda mıyız? Değilsin arkadaşım. Hani realizmin bütün şeylerini bilmeyeceksin. Ama ya Flaubert'i bilmen lazım, tamam mı? Ya da şurada naturalizm örneğin Emile Zola'nın naturalizm akımını benimsediğini bilmek zorundasın yani. Bunlar çok net kilit isimler. Ama bunların dışında öyle her ismi bilmene gerek yok. Bunlar ta 15-20 sene öncesinde soruluyormuş. Şu anda artık bunlar sorulmuyorlar. Gelelim roman ve hikayede. Yani realizm arkadaşlar sadece roman ve hikayede uygulanır. Şiirde yoktur. Sakın bunu karıştırmayın. Bu nokta çok önemli. Şiirdeki uygulanışına arkadaşlar parnasizm denir. Parnasizm akımı realizmin arkadaşlar şiirde uygulanışıdır. Tamam mı? Ama realizm normalde şiirde uygulanmaz. Realizm şiirde bahsedemeyiz. Roman ve hikayede vardır. Şiirde olursa bu parnasizm deriz biz buna. Sanatçı kişiliğini arkadaşlar gizler. O kadar müdahalede bulunmak istemez çünkü göstermek ister. Göstermek ister arkadaşlar. Olduğu gibi gerçekçi şekilde anlatır. Üslup açıktır, yapmacıksızdır arkadaşlar. Burada da yine realizm akımını benimseyen sanatçılardan Stendhal'ın arkadaşlar bir sözü var. O da demiş ki roman yol boyunca gezdirilen bir aynadır. ösym çok sever bu lafı. Hani sınavlarda sorulursa bu lafla birlikte de sorulabilir hani realizmi anlatmak için. Haberiniz olsun. Ben bu sene arkadaşlar artık 2023 AYT'de bunun sorulmasını bekliyorum. Bak gördüğünüz gibi hani sürekli sırayla soruluyordu. Bunu geçen yıl kırdılar birazcık sürrealizm sorarak şaşırtma yaptılar ama ben bu sene artık eskisi gibi sıra sıra taranacağının devamının geleceğinin düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden 2023 AYT Edebiyat'ta benim beklentim realizmin cevap olarak sorulmasıdır. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Benden beklediğiniz diğer içerikleri de lütfen yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.